Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle sadece bir kere odun kıracağım. Ama bir daha çekemem ki. Çünkü annem babam izin vermiyor. Sadece bir kere çekebilmişim. Ee, ben, şimdi, ben şimdi kaç tane kıracağım? Bakalım ben kaç tane kıracağım. Belli değil. Bir dakika bekleyin. Evet, balta burada. Burada balta. Ben bunu kıracağım. Şimdi Arkadaşlar onun e, baltayı tamir ettim, ters tarafa taktım. Böyle oldu. İnşallah bir daha kırılmaz arkadaşlar. Bu odun da burada. Bakalım kaç dakika olmuş. Nerede? üç dakika, tamam. Arkadaşlar e, sizlere bay bay. Hiçbir odun kıramadım. E, sağlam değilmiş bu. Görüşürüz sizlere. Bakın. Şuralar falan kırık arkadaşlar. Şöyle güneş göstereyim. Şöyle. Ha bakın şuralar kırık arkadaşlar. Bakın bu da böyle oldu. Görmüş olduğunuz gibi böyle. Arkadaşlar. Kalbim kırıldı söyleyeyim mi? Kalbim kırıldı o kadar var ya. Kalbim kırıldı. Ben şimdi ne yapacağım? O kadar emek vermişim, bir işe kaçırım, gelin buraya video çekeyim diye. Ben ne yapacağım? Neyse hadi görüşürüz. Ben bunu YouTube'a atarım da başka odun odun kırmayacağım ben.